Merhaba hocalarım, dışa atım bozukluklarıyla devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, dışa atım bozukluklarından önce gördüğümüz konular sizin alanda sahada fazla karşılaşmayacağınız konular. Ama dışa atım bozuklukları ilkokul altından psikolojik danışman arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın çoğunlukla haşır neşir olduğu konular olduğu için biraz daha özen göstermekte yarar görüyorum. Değerli arkadaşlarım, başlayalım. Enüresis, alt ıslatma, enkopresis, dışkı kaçırma şeklinde iki kategoride inceleniyor dışa atım bozuklukları. Şimdi enüresis alt ıslatma ile başlayalım. Çocuk en az 3 ay boyunca haftada en az 2 defa altını istemli ya da istemsiz olarak kaçırıyorsa enüresis tanısı konur. Şimdi istemli ya da istemsizden kastım ne hocam? Şimdi bir, çocuğun mesane kasları gelişmediyse, yani çocuk çişini tutamıyorsa, büzgeç kasları gelişmediyse istemsiz olarak salıverir. İstemli olarak ise çocuk 7 yaşında bir çocuk, yeni bir kardeş geldi. Bu kardeş kıskançlığından dolayı benle de ilgilensinler diye altını kaçırma davranışları görülebilir. Bu da istemli olarak. Değerli arkadaşlarım, tanı koyma yaşı en az 5. 5'ten sonra enüresis tanısı konur. Değerli arkadaşlarım, direkt size enüresis nedir diye sormaz. Yani sorarsa birinci, ikinci ya da sabah, gün, gece diye sorar. Şimdi değerli arkadaşlarım, hiç idrar kontrolü sağlanmamış. Şöyle de geçer. Hiç kuruluk dönemi sağlanmamış. Yani kuruluk dönemi hiç yok. Sürekli altını, yani bebeklikten beri altını kaçırıyorsa birinci enüresis. Şimdi bunun nedeni iki neden var. Bir, çocuğun anne babası çocukken böyle bir şey söz konusuysa, yani çocukken altını kaçırma davranışları söz konusuysa genetik çok büyük etken. 2. Dediğim gibi mesane kontrolünün gelişmemesi. Çocuğun eğer mesane kontrolü gelişmediyse çocuk baştan beri, yani bebeklikten beri altını kaçırma davranışları görülüyor. O yüzden birinci enüresis. Şimdi ikinci enüresise geçelim. En az bir yıllık kuruluk döneminden sonra tekrar altını ıslatma davranışları görülür. Şimdi en az bir yıllık kuruluk dönemi olduğu için bunun nedeni mesane kontrolünün sağlanamaması olabilir mi? Yani büzgeç kaslarının sağlanamaması olabilir mi? Düşünelim. Değerli arkadaşlarım, şimdi mesane kontrolü, yani büzgeç kasları gelişmediği bir çocuk, gelişmeyen bir çocuk bebeklikten beri gelişmediği için birinci enüresis tanısı konur. O yüzden yani çocuk bebeklikten beri altını kaçırma davranışları. Yani ikinci enüresis söz konusu, mesane kontrolünün söz konusu değil. Yani bunun da nedenleri var. Psikososyal nedenler ama. Bir, çocuğun anne babası boşanırsa çocuk altını ıslatma davranışları görülebilir. Ondan sonra travmatik yaşantı. Mesela çocuğun, bunlar daha basit, daha hafif düzeydeki travmatik yaşantılar. Mesela çocuk bebeğini kaybeder. Ondan sonra ne bileyim güvercin, çok sevdiği bir güvercin vardır. Onu kaybeder. Ondan sonra mesela bir tane koyuna çok seviyordur. Kurban bayramında kesilir. İkinci enüresis ortaya çıkabilir.
Şimdi enkopresiste bahsedeceğim. Enkoprezis, ikincil enkopresis, ikincil enüresisten daha ağır travmatik yaşantılar söz konusudur. Lütfen bir yere not alalım. Değerli arkadaşlarım, bir çocuk eğer gündüz altını ıslatıyorsa, sadece gündüz altını ıslatıyorsa diurnal enüresis. Sadece gece altını ıslatıyorsa nokturnal, gündüz ve gece altı ıslatma davranışları görülüyorsa diurnal ve nokturnal şeklinde. Değerli arkadaşlarım, enkopresis ile devam edelim. En az 3 ay boyunca haftada en az bir defa altını kaçırma davranışları görülüyor bunlarda da. Şimdi enüresisten farkı 1. Bunda haftada bir defa. Enüresiste kaç defadı? 2 defa. Bunun tanı koyma yaşı 4. Neden? Şimdi bizim o mesane kontrolü dediğimiz o büzgeç kaslar enkopresiste sfinkter kası olarak geçiyor. Bu sfinkter kasları çocuğun kontrolü sağlamalı daha böyle düşük yaşlarda sağlanıyor. Şimdi sfinkter kas bizim o mesane kontrolümüzdeki kaslardan daha önce kazanıldığı için, bunlar daha önce geliştiği için tanı koyma yaşı o yüzden 4 enüresise bakaraktan. Yani dışkı kaçırmadaki problem çocuk sfinkter kasının enüresisteki o büzgeç kaslarının gelişiminden daha önceki gelişimi söz konusu. O yüzden yani tanı koyma yaşı 4. Enüresisin 5. Yani bunun farkı bu. Değerli arkadaşlarım, birinci enkopresis, ikinci enkopresis şeklinde ayrılıyor. Yine aynı şekilde hiç dışkı kontrolü sağlanmamış. Yani hiç kuruluk dönemi sağlanmamış bunda da. Çocukluktan beri dışkısını kaçırma davranışları söz konusu. Şimdi biyolojik, fizyolojik nedenler var. Yani dediğim gibi sfinkter kas gelişmemiştir. Dediğim gibi genetik de söz konusu. Şimdi çocuk kabızsa birinci enkopresiste görülür. Şimdi nasıl görülür? Hocam şimdi kabızlık bu altını kaçırmama. Yani kabız dediğin çocuk altını kaçırmaz. Yani mantıken düşündüğümüzde öyle oluyor. Ama kabız bir çocuk tutuyor, tutuyor, tutuyor. Yani biyolojik nedenden dolayı tutuyor, tutuyor, tutuyor. Yani kabızlık ister istemez tutuyor. Daha sonra hemen geldiği zaman salı veriyor. O yüzden birinci enkopresis. Yani çocuk salı veriyor. İkinci nedeni ise dediğim gibi sfinkter kaslarının gelişmemesi. Mesela ikinci enkopresis nedeni sfinkter kaslarının gelişmemesi olamaz değerli arkadaşlar. Yani enüresiste bahsettiğim gibi. Şimdi ikinci enkopresise geçelim. En az bir yıl dışkı kontrol olmasından sonra. Yani dediğim gibi. Onda da aynı şekilde bir yıldır. Tekrar dışkısını kaçırıyor. Bunun nedeni de psikososyal nedenler. Ama dediğim gibi ikinci enkopresis, ikinci enüresisten daha ağır vakalar. Yani daha ağır bir travmatik yaşantı söz konusu. Şimdi bir kardeş doğumu. Kardeş doğduktan sonra bir tane ilgiden dolayı çocuk altını kaçırma davranışları görülebilir. Dediğim gibi boşanma, travmatik yaşantılar, çocuğun anne babasının uzak kalması, nevrotik annenin yaklaşmaması mesela. Anne mesela yeme bozukluğu var. Çocuk da böyle yemek yerken yanında değil. Çocuk anne sevgisinden mahrum kalıyor. Altını kaçırma davranışları söz konusu. Ama dediğim gibi ikinci enkopresisteki vakalar Yani travmatik yaşantılar ikinci enürezisten daha ağır vakalar. Değerli arkadaşlarım, şimdi enürezis ya da enkopresis tanısı konması için önce bir tane çocuk doktoruna getirip yani fizyolojik bir neden, organik bir neden var mı yok mu diye bakılır. Şimdi ne demek bu? Şimdi ben size ne dedim anormallikte, normallikte? Adam şizofreni gidiyor sosyal çevrede dışkısını bırakıyor. Yani bu şizofreni adama enkopresis tanısı konur mu? Düşünelim. Şimdi değerli arkadaşlarım, bunda tedavi edilen ilk yer alınır. Şimdi mesela sen şizofreniyi mi tanı etmek istersin, enkopresisi mi? Yani bu adamın tek nedeni, yani tek problemi dışkı kaçırma mı? Hayır, şizofrenilik de var. Ama enkopresis nedenleri herhangi bir organik bir neden olmamalı. Mesela çocuğun mesanesi delinmiştir. Mesanesi delik çocuklar var. Mesela mesanesi delik çocuklar yani ister istemez altını kaçırdığı için enürezis tanısı konulamaz. Organik problemden bunu kastediyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, yani ne yapılabilir konuşmak gerekiyor. Sıvı ya da katı yeme kısıtlama. Mesela çocuk 11'de mi uyuyor? Bunun 7'de sıvı ya da katı yemesini kesmeliyiz. Çocuk mesela gece altını kaçırmaması için. Altını ıslatmaması ya da dışkı kaçırmaması için. Şimdi çocuk bir sınırı vardır bunun. Yani çocuk kaç saat tutabiliyor? Bunun sınırını bellidir. Mesela çocuk lavaboda tuvaletini yaptı. Daha sonra 3 saat sonra mı tutabiliyor? Yani 3 saate kadar mı tutabiliyor? Bunun sınırı belirlenmeli. Ondan sonra saatler, yani 3'er saatlik aralarla gece bu çocuklar uyandırılmalı. Yani gidip tuvaleti olmasa da bile yani böyle tuvaletli renklendirilebilir. Çocukların sevdiği posterler asılabilir. Yani çocuk yani herhangi bir çişi ya da kakası olmuyorsa bile tuvalette biraz bekletilir. Yani gece aralıklar şeklinde çocuğu uyandırmak gerekiyor. Mesane egzersizi, mesane kontrolü sağlanmamış, yani büzgeç kasları gelişmemiş çocuklarda çok etkili değerli arkadaşlarım. Şimdi mesela çocuğun çişi geldi. Çişini etti, dur tut dedin. Tut dedin, mesane o ara geri geliyor. Yani çiş geri geliyor. Çiş geri gelince mesane egzersiz yapmış oluyor. O yüzden de mesane kontrolü yani böyle sağlamakta güzel bir etken. Gibi tedavi yöntemleri bulunuyor. Ve en son çare olarak ilaç kullanılıyor. Mesela ilacı atıyorsun 6 ay çocuk, yani 6 saat çocuk altını kaçırmıyor. Şimdi neden madem bu kesin çözümde, ilaç kesin çözümde ilk bunu kullanmıyoruz? Değerli arkadaşlarım, bizim çocuklarımız robot değil. Şimdi mesela ilacı attın 6 saat sonra rahatsın, 6 saat rahatsın. İlacı attın 6 saat rahatsın. Bu robotluktur. Yani şimdi biz çocuğa davranış, alışkanlık kazandırmak istiyoruz. Mesela şey de var. Yani bir tane tedavi yöntemi. Çocuk altını ıslatmadan önce nemlilik geliyor. Yani altını ıslatmadan önce nemlilik geliyor. Bunu uyaran şeyler de var. Aletler de var. Mesela hemen alarm çalıyor, çocuk uyanıyor, hemen koşturuyorsun. Yani bunlar çok önemli. Sıvı ya da katı yeme kısıtlaması. Çocuğu gece saatlikler aralıklarla kaldırmak. Ondan sonra mesane jimnastiği, yani mesane egzersizi çok önemli.
Dediğim gibi en son ilaç kullanımları. Yani bunda temel amaç çocuğa davranış alışkanlığı kazandırmak. Şimdi çocuğa kızılmamalı, başkalarıyla kıyaslanmamalı. Şimdi adam 7 yaşında, 3 yaşındaki çocuk kuruluk dönemi var. 7 yaşındaki çocuk hala şey yapmakta. Bunu kıyaslamamalı. Yani bu altını ıslatma davranışları sıklaşabilir. Değerli arkadaşlarım, şimdi mesela çocukta bu alışkanlık haline geldiyse, yani çocuk bilerek istemli olarak yapıyorsa mesela bir tane çizelge sağlanılabilir. Mesela altını ıslatmadığı günler gülücük surat, altını ıslattığı günler üzgün surat şeklinde herhangi bir çizelge sağlanılabilir. Bu çizelgenin içinde mesela 7 tane gülen suratlı gün olursa, 7 tane gülen suratlı gün olursa seni sinemaya götüreceğim. Ve bu gülen surat gülmeyen suratı birbirleriyle götürüyor. Çocuk o yüzden yani motivasyon sağlayacak. Motivasyon sağlayınca da altını kaçırma davranışları azalacak. Yani bu da güzel bir neden olabilir. Yani güzel bir yöntem olabilir. Değerli arkadaşlarım, enürezis ve enkopresisi bitirdik. Cinsel bozukluklarla bir sonraki videoda devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çalışmaya devam değerli arkadaşlarım.